Sayın Bakanımız Ali Nail Erdem'i ve Paşa'mızı Atatürkçü doğrultuda bugün efendime söyleyeyim Sevr tehlikesinin, bugün bölünme tehlikesinin, bugün çok taraflı yatırım anlaşmalarıyla Türkiye'yi ekonomik kıskaç altına almak isteyen bu MAI adını verdiğimiz tehlikenin baş gösterdiği bir ortamda yan yana aynı doğrultuda görmek gerçekten çok önemli. Bu tablonun ilerleyen günlerde daha da efendime söyleyeyim gelişerek bütün Türkiye'yi, bütün örgütleri, sendikaları, dernekleri ve özellikle siyasi partileri çatısı altında toplamasını ve bunları etkilemesini canı gönülden diliyoruz. Gerçekten de sözlerimi çok kısa tutmak için fazla detay girmek istemiyorum. Gerçekten de bugün bir demokrasi cephesi adı altında ikinci cumhuriyetçilerin, şeriatçıların, Türkiye'yi bölmek, parçalamak isteyen bir takım yeni mandacıların bir arada bulunduğu bir dönemi yaşamaktayız. Diğer tarafta kendisine cumhuriyetçi diyen eski Marksistler var, eski Jakobenler var, şunlar var, bunlar var. Bunların dışında merkezde olan güçlerin ne yazık ki pek fazla sesleri, solukları çıkmıyor. Artık buna bir son vermek lazım. Merkezin sağıyla, soluyla güçlerin bir araya gelmesi lazım. Demokratların, cumhuriyetçilerin bir araya gelmesi lazım ve bu oyuna bir son vermemiz lazım. Bu tablonun Aydınlar Ocağı'nın düzenlemiş olduğu bu toplantının buna vesile olacağını ve merkezdeki güçlerin artık daha fazla beklemeden Atatürk'ün yolunda bir araya geleceklerini umuyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim.
Teşekkür ederim.